Biz öyle bir dine mensubuz ki, Medine-i Münevvere'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kabri şerifinin yanında hangi huşu içerisindeysek, bir müşrik mezarlığından, Hristiyan mezarlığından geçerken de o Müslümanız biz. Medine'ye girdiğimizde değişik bir kimlik sahibi olup, Medine'den çıkarken kıyafetlerimizi orada bırakmıyoruz. Yani Medine'ye girerken, şöyle bir laboratuvara girerken maske taktıkları gibi, hijyenik kıyafetler giydikleri gibi Medine'ye girerken de böyle giriyoruz. Çıkınca da kıyafetler de orada kalıyor. Böyle bir Müslümanlık asla düşünemeyiz. Bu Müslümanlığa, İslam'a, Kur'an'a iftiradır. Bunu sözlü olarak yaptığımız zaman da iftiradır. Eylemlerimiz bunu yansıttığı zaman da eylemlerimizle dinimize iftira ediyoruz demektir. Müslüman, Allah'a iman ettiği için, Allah'a iman ettiği değerleri insanların üzerinde sergileyen insandır. Kafire karşı şiddetli, mümine karşı merhametlidir. Annesinin babasının karşısında yok durumundadır. Kardeşleriyle sıla-i rahim bağını Allah'ın emaneti olarak korur. Kaynanasıyla, kaynatasıyla, damadıyla, geliniyle arada Allah'ın adı bulunduğu için ilişki içerisinde bulunur. Kaldı ki zaten Müslüman ölse de zulmetmez insandır. Müslüman haksızlık etmemeli olan insandır. Müslüman Allah'tan korktuğu için vurup ezebileceği birine dokunamayan bir insan olarak muamele yapar. Gücü yettiğine göre değil, haklı olup olmadığına göre karar verdiği zaman Müslüman Müslümandır. Bu kararını da nefsine ve hırsına göre değil, Allah'ın şeriatına göre verir.